Merhaba arkadaşlar, Orijinal Olsun kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle klimada soğuk ayarı nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Bir tane Arçelik, bir tane de Fujitsu klima kumandamız var. Arçelik'te çok basit. Soğutma tuşuna bastığınızda soğutmaya geçer, ısıtmaya bastığınızda ısıtmaya geçer. Bu modda da diğer e, otomatik, nem alma ve fan kısmını açıyor. Şu anda biz soğutmaya bastığımızda soğutuyor diye Türkçe menü zaten. Çok basit bir kumanda. İkinci Fujitsu, yine bu ikisi de inverter klima, inverter klimaların kumandaları. Ee, sağ tarafta fan hızları ve burada da e, modlar var. Arkadaşlar mod tuşuna bastığımızda baştan başlayalım. Otomatik dediğimizde ısıtma mı soğutma mı ayarladığınız dereceye göre kendisi ayarlıyor. Cool dediğiniz soğutma, kurutma, fan, heat dediği de ısıtmadır. Yani şu, şu anda cool dediğimiz soğutmaya aldığımızda klimanız normal soğutma modunda çalışacaktır. Tüm klimalarda soğutma kar işareti, ısıtma güneş işaretidir. Soğutma yapmak istiyorsanız kar işaretine, ısıtma yapmak istiyorsanız güneş işaretine basmanız gerekiyor. Bazı klimalarda da bahsettiğimiz gibi heat ısıtma, cool soğutmadır. E, genelde e, bu işaret ve bu isimlerde klimalarda yazar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.